Korkmaz Bey Kangal Koyun sayfasına hepinizin abone olmasını bekliyoruz arkadaşlar YouTube'a. Güzel bir kangal koç görüyoruz. Boylu poslu. Abim bakar mısın ya?
Satın aldık zaten. He? Satın aldık.
Tamam, fiyatı soracağım zaten ya. Kaçtan aldınız o?
İkisini aldık. 10 bin liraya aldık.
İkisini. Bu arkasındakine mi?
Arkasındakiyle bunu.
Ama şu güzelmiş. Genç de bir koyuna benziyor. Bak, koça benziyor. Bu koç kaç tane koyun atlar? Yeter.
70, 60, 70.
İyi koçmuş Ömer.
Ya şu gözünün karası marası var ya, tutmuyorlar onu onun için ha. Onun tüyü ne, şunun tüyü, şunun tüyü daha kısa, daha güzel.
Tutarlar, tutarlar.
Bak onun tüyü kıl it tüyü derler.
He, şu daha mı güzel diyor tüyü.
Şunun tüyü bak şu daha güzel, şundan şu.
Ama onda da boy post var, bacak var.
Daha kaliteli. He? Olsun. Şunlar daha kaliteli bak.
Diyorsun yani.
Şu boğazına çakma çıkarmış, o daha kaliteli.
Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Hangisi daha kaliteli, yorumlara bekliyorum ha.
Kuynuzu daha kaliteli. Kuynuzu olmazsa veya şu kaliteli.
Ama o daha fazla kilo tutma potansiyeli var onun.
Ya bunlar yaşı ufak ha.
He. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize selamlar.
Oraya verdim diyor. 3700 lira dedi. Hayırlı olsun dedim. Ondan sonra kıvırdı.
Yok kıvırma, bir tane aldık. İkiye çıkardık.
Kıvırdın dayı.
Bu dedi iki al. Ben dedim iki al.
İstersen 5 al. Fiyat artar. Bak fiyat artar. Bir iş yok.
Ya 7200 lira, 200 lira, 7400 lira, 200 lira.
Ya fiyatta ne kaldı fiyatta?
Sen kaç lira dedi?
Şu tamam şunun Abi bu 3700 lira tamam mı?
7400 lira.
Tamam. Bitti. Bir tane daha alacaklar.
Dedim iki tane al bu sefer dedim.
Tamam hangisi? Bir tane de diyor 3,5 alıyorum. Öyle olur mu?
Sen kaç lira dedin ikisine?
Ya ben ikisine ikisi.
Ne istiyorsun? 3000.
Şişek.
Aldın mı? Sattın mı?
Satıyorum abi.
Ne istiyorsun sen buna?
8.
8. Kaç yaşında bu?
3 yaşında 3'e gidiyor.
8 biraz çok değil mi yoksa 8 bin lira biraz çok değil mi?
He? Abi niye çok? Her yerde aynı.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek umuduyla sizi başka bir koç alanına götürerek baş başa bırakıyorum. Maşallah maşallah. Deve gibi koçumuz.